Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Pınarbaşı'ndan yine sevgiler saygılar. Arkadaşlar ilk gün kesip ceviz aşısı olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar olur. Görüyorsunuz şu anda cevizimiz ağlıyor. Bunu daha yeni kestik. Halen ağlama devam ediyor. Devam ettiğinden dolayı biz buna aşısını yapacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarını kestik. Ağlama buralardan. Buraları kestik. Ağlama zamanla buradan duracak. Bunu da getirmiyor kardeş. Bunu da yaptık. Bu da ağlıyordu. Bunları da böyle parça parça keserek, böyle keserek ağlamasını durdurduk. Ağlama bu da halen devam ediyor. Zamanla duracak. Ve şimdi kalemlerimizi ağlıyor görüyorsunuz. Kalemlerimizi vuralım. Kalemlerimiz 2 yıllık pişkin. Daha iyi, daha ideali, daha güzel. Çiziyoruz arkadaşlar. Biraz uzun çekiyoruz. Ağladığından dolayı kalemlerimiz kabuk veriyor arkadaşlar. Kalemlerimiz aşağı doğru ne yapsın? Gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemlerimiz 2 yıllık. Burasına vurduk. Komutan buraya gel. Çekiyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz. Biraz uzun çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yitiyoruz. Ve yerine harika bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada komutanım Palas İl Jandarma'da onun Pınarbaşı'nda aşısını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyoruz. Kalemlerimiz 2 yıllık arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soracak niçin 2 yıllık? 2 yıllık kalemlerin